Suriye'de Türkiye ve Rusya'nın arabuluculuğunda ve İran'ın desteğiyle sağlanan ateşkes, ülke genelinde uyulmasına rağmen bazı bölgelerde ihlal ediliyor. Makedonya'da 2 yıldır süregelen siyasi krizin son yapılan seçimlerle aşılacağına inanılmasına rağmen seçim sonuçları ülkeyi yeni bir krizin içerisine sürükledi. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün 2016 yılı raporunda Avustralya'da mültecilerin kötü şartlarda barındırılıp insani muamele edilmediği ifade edildi. Myanmar ve Bangladeş hükümetleri, Rakhine eyaletinin kuzeybatısından kaçan 65 bin Rohingyalı Müslümanla ilgili görüşmeler yapılması konusunda fikir birliğine vardı. Kenya'nın Tana River bölgesinde yaşanan kuraklık nedeniyle yaklaşık 50 bine yakın hane halkı gıda yardımına ihtiyaç duyuyor. 2003 yılından beri çatışmaların devam ettiği Sudan'ın Darfur bölgesinde son belirlemelere göre 3,3 milyon kişi insani yardıma ihtiyaç duyuyor. Gazze'deki Kabaliya mülteci kampında artan elektrik kesintilerini protesto eden halk sokaklara döküldü.